Kim hazır? Şimdi iki konu var konuşacağımız. Nazlı ile başlayalım. Gel bakalım Nazlı. Genç meslektaşlarımızı sizle buluşturuyoruz biliyorsunuz. Nazlı da onlardan bir tanesi. Nazlı, ne haber?
İyiyim Cüneyt Bey, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim. Tatili nerede yaptın? Gördüm Instagram'dan, ta iyi bir tatil yaptın.
<laughs> Muğla'da yaptım.
Muğla'nın merkezde değil herhalde bir.
Milas.
<laughs>
Ören diye küçük bir kasabası var, orada geçirdim tatilimi bu sene.
Ne kadar güzel. Dinlendin mi?
Dinlendim, enerji topladım ve geldim.
Ne anlatacaksın bize bugün?
E, Cüneyt Bey, biliyorsunuz e, iki bin yirmi üç FIFA Dünya Kadınlar Kupası başladı. İlk önce ondan kısaca bahsedeceğim ve bu minimalde de aslında e, kadın fit-, futbolunun hem dünyada hem de Türkiye'de yükselişini anlatacağım size biraz bugün. E, kısaca e, FIFA Dünya Kupası'nda, Kadınlar Dünya Kupası'nda ne oldu? İlk önce bir ona bakalım. İspanya adını finale yazdıran, e, ilk, e, takım oldu. Bugün de İngiltere ve İsveç arasında, e, İngiltere ve Avustralya arasında yarı final mücadelesi gerçekleşecek ve ardından, e, İspanya'nın finaldeki rakibi belli olacak. E, çekişmeli, e, bir Dünya Kupası yaşandığını söylemek mümkün. Amerika tabii ki bu Dünya Kupası'ndaki en büyük favorilerden bir tanesiydi. Ama İsveç karşısında, e, yenilince, penaltılarla birlikte beş dört mağlubiyet alınca, e, kupaya maalesef veda ediyor. E, Trump'ın da hatta buna bir tepkisi var. İşte Joe Biden'a biraz bağlıyor. Joe Biden sebebiyle Amerika bu sene erken elendi gibi bir tepki gösteriyor.
Ne alaka? Yani niye Joe Biden mı penaltıyı kaçırmış?
<laughs>
<laughs>
Amerika futbolunun, e, Joe Biden nedeniyle, e, bu sene kötü bir gidişat gösterdiğini im-, ima ediyor. E, aslında en büyük favorilerden bir tanesiydi. Erken elenmesini kimse beklemiyordu. E, maçı da zaten büyük bir oranda üstünlükle götürüyordu ama, e, sıfır sıfır bittikten sonra maç penaltılara kaldı ve ardından beş dört İsveç galibiyeti elde etti. Amerika da böylece, e, kupaya veda etmiş oldu. E, biraz aslında bu bağlamda Cüneyt Bey, dünyada ve Türkiye'de yükselen kadın futbolunu konuşabiliriz bence. Hem Türkiye'de hem de dünyada kadın futboluna olan ilginin biz büyüdüğünü görüyoruz. Ee, hem FIFA hem de UEFA bu alanda gerçekten büyük bir destek veriyor ve gelişim için sürekli be-, belirli çalışmalar yapıyor. Ülkemizde de aslında ilk kez bin dokuz yüz doksan dörtte, e, oynamaya, oynanmaya başlıyor Kadınlar Futbol Ligi ve günümüzde de farklı bir çehre kazandığını söyleyebiliriz biz. E, zaten sahnede Beşiktaş takımı vardı, Fenerbahçe kapatılmıştı, sonradan tekrar açıldı ve Galatasaray'ın da, e, lige dahil olmasıyla birlikte aslında Kadın Futbol Ligi organizasyonlarının biz biraz daha görünür hale geldiğini söyleyebiliriz. Ee, Erkek futboluyla kıyasladığımızda aslında, e, tabii ki futbol piramidinde biraz daha altlarda kaldığını görüyoruz ama, e, ülkemizde gün geçtikçe artık kadın futbolunun hem ülkemizde hem de dünyada biz adını duyar hale geldik. E, sadece Türkiye'ye özgü bir durum olduğunu söyleyemeyiz. Dünyada da, e, bunun üst seviyelere taşındığını görüyoruz. Aslında kadın futboluna dair çarp-, çarpıcı bir veri de yakın zamanda FIFA'dan geldi. E, bu Avusturya ve Yeni Zelanda'nın ev sahipliği yaptığı iki bin yirmi üç Kadınlar Dünya Kupası'nda da, e, şimdiden yarım milyondan fazla biletin satıldığını, e, organizasyon başlamadan önce FIFA açıkladı. Bu çarpıcı rakamla birlikte de aslında, e, kadın futbolunun ne kadar, e, yükseldiğini görüyoruz biz. E, tabii ki, e, çeşitli, e, cinsiyet eşitsizlikleri mevcut. Kadınlar işte organizasyondan dolayı belirli zamanlarda maaş alamadıkları kadın futbolcular özellikle, e, grevlere gitmişlerdi. Hani çeşitli eşitsizliklerin de aslında erkek futboluna kıyasla, e, bu sektörde yer aldığını görüyoruz. Örneğin erkek futbolundaki, e, ücretlerin kadın futbolundan neredeyse kırk kat fazla olduğuna dair açıklanan veriler var iki bin on dokuzdan bu yana baktığımızda. E, bu eşitsizliğin FIFA ve UEFA tarafından yapılan organizasyonlarla giderilmeye ve kapatılmaya çalıştığını görüyoruz. Ee, milli ta-, A B D'de özellikle milli kadınlar milli takımı maaş eşitsizliği konusunda da ulusal federasyonlara karşı yasal adımlar atmaya başvurmuştu. Avustralya'da aynı şekilde oyuncular bu kadın ve erkek, e, futbolu arasındaki uçurumun kapatılmasına dair çeşitli çağrılarda bulunmuştu. Yani aslında biz dünyada bu uçurumun giderilmeye ve kapatılmaya çalıştığını ve kadın futbolunun her geçen gün biraz daha erkek futbolu karşısında, e, dengelenmeye çalıştığını görüyoruz. Biraz Türkiye'ye baktığımızda da Cüneyt Bey, Türkiye'de de özellikle son yıllarda biz kadın futbolunda, e, çeşitli yükselişler görüyoruz. Özellikle kız çocuklarının futbola kazandırılması adına, e, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan çeşitli organizasyonlar var. Yani, e, önceden, önceki senelere baktığımızda tabii ki biraz daha ön yargılı yaklaşılıyordu ama artık günümüze geldiğimizde bu ön yargının biraz daha kırıldığını görüyoruz. Benim dikkatimi çeken bir reklam filmi var. Onu şu an yayınlayamayacağız ama, e, aslında bu reklam filminin ön yargıları kırdığını söyleyebiliriz. FIFA Kadınlar Dünya Kupası yayınlanmadan önce bir Fransa menşeli G S M operatörü tarafından yayınlanıyor bu reklam. Bu reklamda da aslında Fransa Kadın Milli Futbol Takımı'na olan desteği anlatmak için organize edilmiş bir reklam filmi. V F X teknolojisi tarafından bu reklam filmi hazırlanıyor. Biz ilk başta aslında sanki bir erkek futbolu izliyoruz. Çok güzel şutlar, inanılmaz goller ve heyecanın, e, çok dorukta olduğu bir reklam filmi izliyoruz. Ama aslında sonradan bu gerçek anlaşılıyor ki, e, reklamda yer alan tüm pozisyonlar, tüm goller, tüm şutlar aslında kadın futbolcuların, e, oynadığı bir maçtan, e, yer alan kesitler. Aslında, e, Bu şekilde biz ön yargıların kırıldığını görüyoruz.
Evet.
Futbolun da çok eğlenceli, çok heyecanlı olabileceği ve kadınların da futbolda gerçekten başarılı olabileceğine dair gerçekten ön yargıları yıkan bir reklam filmi. Ee, biz biliyorsunuz Cüneyt Bey, Filenin Sultan şampiyonluğuyla birlikte gerçekten gururlanıyoruz.
Evet.
Türk e, kadın futbolu da gün geçtikçe adını duyurmaya ve e, biraz daha yükselmeye devam ediyor. Umarım biz aynı başarıyı Türk futbolunda, Türk kadın futbolunda yaşarız diyelim.
Peki. Çok teşekkür ederim Nazlıcığım. Görüşürüz. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Kadın futboluyla ilgili sizin yaptığınız yorumlara bakıyorum da e, ya, Yağızhan Kırmacı kadın futbol maçı izlerken kalbim sıkışıyor, korkunçlar. <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Şimdi Trump'la ilgili yeni bir iddianame daha çıktı. Bu sefer iş ciddi. Georgia eyaletinde biliyorsunuz hala şeyin derdi yapılıyor. Yani bu bir önceki seçimlerde Trump'ın işte seçim sonuçlarını kabul etmemesi, e, milleti isyana teşvik etmesi konuşuluyor, tartışılıyor. Bunlardan bir tanesi de bir telefon kaydı sızdırılmıştı. Georgia'da sanırım bir savcıyı arıyordu değil mi Trump? Birisini arıyor ve işte kabul etme diyor, şeyi e, hile olduğunu söyle diyor. iki bin yirmi seçimlerinde e, yalan söyle diyor. Şimdi Georgia bununla ilgili yeni bir iddianame çıkarttı ve de bu sefer iş ciddi. Dün bayağı bütün gazetelerde bu vardı. Çünkü bu sefer Trump seçilse bile bunu e, federa- federasyonun içinde olmadığı için, sadece Georgia'da açıldığı için kendi kendini affedemiyor. Şimdi hep şu garanti var. Bir sürü iddianame çıkıyor. Trump diyor ki ben başkan olacağım, kendimi affedeceğim. Bu sefer çık, bu sefer ilginç. E, çünkü bir de başka bir yasa kapsamında çıkıyor. Yani doksan sekiz sayfalık bir iddianame yazmışlar. Ee, Georgia eyaletinin haraç yasasını ilan, ihlal etmek var. Kamu görevlisi tarafından yemin ihlalinin teşvik edilmesi var. Bir ko- kamu görevlisini taklit etmek için komplo kurmak var. Sahtecilik var, yalan beyan var falan. Bunlar bayağı diyebilirsiniz ki e bunlar yani Türkiye'de suç değil, tam tersi ödül olarak yaşanan şeyler. <laughs> İşte o Amerikalılar tuhaf insanlar, bunları suç olarak görüyorlar. Ve de e, en önemli ciddi suçlamaysa Racketeer Influenced and Corrupt Organizations Act, yani RICO diye bir yasa var. RICO diye yazılıyor. Şimdi bu RICO yasası ilginç. Bizzat Trump'ın yardımcısı Giuliani tarafından New York'taki suç örgütleriyle mücadele için çıkartılmış bir yasa. İşte yetmişlerde New York acayip böyle suçun alıp başını gittiği bir yer. Oraya sıfır toleransla e, şu anda avukat olan Giuliani geliyor. Trump'ın da bir dönem avukatıydı. Vali olarak geliyor ve o yeni bir yasa çıkartıyor. Yani bir yandan sıfır tolerans getiriyor, bir yandan da RICO'yu çıkartıyor. O güne kadar e, genelde suç örgütlerinde tetikçiler tutuklanıyor. İşte birisini ateş etti, vurdu. Kim ateş etti? Bu. Gel seni aldım, tutukladım. İşte birisini dövüyorlar. Kim dövdü? Bu. Gel seni aldım, şey yaptım. Bu RICO yasası olaya farklı bakıyor. Diyor ki bir dakika, biz hep küçük adamları tutukluyoruz. Asıl büyük adamlar o gidince yerine başkasını koyuyor. İşi, düzeni devam ediyor. Ne yapalım? Biz bunu bir suç örgütü olarak ele alalım. Birisi birisini dövdü mü? Neden dövdü? Kim dövdürdü? Nasıl dövdü falan. Böyle bir şeye doğru gidiyor yani RICO yasasında. O yüzden bir anda bir örgüt olarak alıyor. Yani bir dayak meselesini sadece dayak sadece bir dayak değildir diyor yani. Bayağı burada aslında bir örgüt var diyor. Ve de bu RICO yasasını bayağı işletiyorlar. O dönem New York'ta bayağı suça karışanlara şey yapıyorlar. Derdest ediyorlar. Büyük çeteleri bitiriyorlar. Şimdi de benzer bir şeyi Trump için uygulamaya karar vermişler Georgia'da. O yüzden biraz bu iş bu sefer ciddi ve büyük. Yani Tarzan Zor'da hatta fotoğrafı çekilebilir. Şey fotoğrafı var ya böyle hani e, gözaltına alındığında daha önce yine bir mahkemeye çıktı. Ama öylesine dostlar alışverişte görsündü. E, ve de bakalım ne olacak. Bu arada Trump seçimlerde hile yapıldığına dair hala bir rapor açıklayacağını söylüyor. Onun da en şeyine geldiğini söylüyor. O da şu anda en çok konuşulan konular arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde Tarzan zorda diyebiliriz. RICO yasası bütün dünyada uygulansın diyor Timur. Türkiye'de uygulansın, ben razıyım yani. Tarzan zorda mı diyor. Tarzan zorda işte bu, biz burada böyle anlatıyoruz öyle.